Herkese merhaba arkadaşlar. Video çekeceğim. Direksiyon setiyle. Abi şunu geç. Hayır bu değil. Bilgisayarda kullanmak amma zor. Yeni serüven.
Ben geldim. O kimin evi?
Selam.
Benim.
Söyleme, söyleme.
İsterseniz gelin elinize sıkın. Bir kokla. Değil mi?
Aa! Görmüyorum ya arkadaşlar.
Duymadım ki. Aa!
Hadi çek.
Yarına bir dakika, bir dakika.
Şöyle mi çekeyim? Direksiyonu da çek.
Dondurma alırken elimi sıkıştırdım ya.
Şu yandan çek, üstten değil.
Yarına iyi gelir.
Gözüküyor değil mi? Evet.
Yarına iyi gelir. Yok.
Hayır Ecrin. Kolonya ayarı iyi gelir. O zalim.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Bekle. Şişine şişeyim mi?
Ay, arkadaşlar bu ilk videom bununla.
Benim.
<laughs>
Ama tanıtım videosunu da yapmıştım.
Kanka ben
Böyle ben de oynayacağım arkadaşlar. Ben Büşra, beni unuttuysanız söyleyeyim.
değil mi? Değil mi?
Direksiyona da bakabilirsiniz.
Değil mi?
Oynadığı şeyde.
Bir.
Ha. Arkadaşlar size bakacağım diye kaza yaptım. Bu arada arkadaşlar kaza yapınca ve nitroyu açınca direksiyon titriyor.
Evet, onu da söylemeyi unuttum.
Oh, mis gibi kokuyor.
Bir de arkadaşlar buna üç milyon mu vermişler he?
Ee, bin üç yüz.
Oh,
bin üç yüz vermişler.
bin sekiz yüzden bin beş yüze indirdi.
gibi. Güzel, çok güzel kokuyor.
Ama gene pahalıymış
Bir kokla.
bin beş yüz lira yani.
arkadaşlar yani.
Bir buçuk milyar.
Bir buçuk milyar almışlar. Bayağı pahalı bizim için.
Ece bir elimi koklasana.
Evet ama zenginler için
Sizin için de
Evet.
ay bir buçuk milyar on beş lira sizin için.
Ben de bana da yapayım.
<laughs> girdirme. Şöyle gazı da göstereyim.
Bu ne? Bu ne?
Bak ya, bak yine drift atıyorsun.
Oh, nitro hücum.
Bak.
Aha bak uçtun ya.
Bak.
Sen drift atıyorsun ya. Sen baban gibi drift atacaksın herhalde.
Dokunma.
Ece tabletini al, gözüküyor videomuzda.
Ben yiyeceğim. Ben de
Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Ateşleniyoruz.
Hayır ben onu ateşliyorum.
ben de
<laughs>
Heh, arabası patladı. Aa, kim bana vuruyor?
Ay.
Şimdi de istiyor.
Evet, ben beraber basın makineye. Makine dedim gaza
Arkadaşlar hiç.
Arkadaşlar bunu da mekanda seçebiliyoruz da biz şu anda mekan seçmedik, rastgele.
Bak.
Aa imdat.
Bunlar, bunların hepsi var.
Arkadaşlar görüyoruz mu? Rüzgar açtı.
Ben oraya
Hamza ben bir süreyim, ben hiç sürmedim.
Sen kaza Bir gel.
Yaparsın.
Hamza bir gel. Ya ben evini.
Bakın arkadaşlar, en çok direksiyon önemli.
Oha ben de. Dediğini yapabilirim.
Nasıl çevirdiğinizi bir not alırsınız herhalde.
Ben. Ben yapmıştım.
Nasıl çevirdiğinizi not alın.
Şimdi arkadaşlar Büşra geçiyor.
İstediğin yere vur. Oo, her yerine vurabiliyor.
Ay. <laughs> Başlayalım.
Başladık kesin.
Aa, ben öldürdüm.
Bu kaza yapabilen bir çocuk.
Ben öldürdüm. Bir daha yapalım mı?
Kamera netlemiyor.
Yapma yapma.
Evet, onu ben de fark ettim.
Arkadaşlar ışığı yakalım. Çok da fark etti. Allah. Arkadaşlar size ne dedim, kaza yapmış.
Ya. Kaza yapmadım ki.
Uy!
<laughs> Ay, a, a.
Arkadaşlar birazdan Hamzuşumuz da araba sürecek.
Evet.
En son ben mi?
Çok eğlenceli be.
En son ben mi?
Yo, en son saymazsın ki. Hayır. Aa.
Büşra birazdan Hamza sürsün mü?
Durun birazcık süreyim. Wow!
Bir dakika sonra bir bırakacağım. Şu anda kırk otuz dokuz saniye var.
Ah.
Nitro'yu aç. Nitro.
Uh. Ay Nitro da çok kötü. Kaza yaptırıyor bana Nitro. Oy.
Ya sen dönüşte niye gaza basıyorsun? Dönüşte gaza basmayı bırakacaksın. Arkadaşlar arabamı mahvetti.
<laughs> Sen oynayacak mısın?
Arkadaşlar şimdi bu Hamzuşumuz araba sürüyor ama o birazcık kaza yapabilir.
<laughs>
Şimdiden kaza yapmaya başladı.
Uh!
Oo, drift attı. Orada ben mesela kaza yapardım. Allah geliyor. Hamza arabamı mahvetme ha, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Direksiyonu da göstereyim. Snoopy reklam değil. Gaz pedal. Arabada gaz pedal.
Arabada kafada.
Arabada gaz pedal.
Abla, Ecrin boyu.
Arkadaşlar bu da Ecrin. Hadi bismillah.
Ecrin boyu çekmedik mi?
Ecrin'in direksiyon döndürme stiline bakın. Ya Ecrin!
Ne?
Video için öyle delirme. Normal nasıl sürüyorsan öyle sür. Arkadaşlar süre yetmiyor. Arkadaşlar bay bay.